Şu anda ELİBOL SANDIKLISPOR Teknik Direktörü Murat Bölükbaşı ile birlikteyiz. Ee, hocamız e, yeni anlaşma sağladı. Geçtiğimiz teknik heyet görevinden ayrıldı. Aslında e, hocam takıma yabancı değilsiniz. Çünkü devre arasında ELİBOL SANDIKLISPOR sizin oğlunuzu e, transfer etti. Ve üç maçtır da ELİBOL SANDIKLISPOR'u takip ediyorsunuz, maçlarını izliyorsunuz. E, hayırlı olsun öncelikle e, yeni anlaşmanız. E, takım hakkında, e, gelişiniz hakkında üç maçtır izliyorsunuz. Kısa bir değerlendirme alabilir miyiz hocam? Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, öncelikle e, teşekkür ediyorum size. E, evet, üç maçtır, dört maçtır e, Muratcan'ın burada olması vesilesiyle Sandıklı Spor'u biraz daha fazla takip, takip etme, ilgilenme şansı yakaladım. E, takım hakkında da tabii bilgimiz vardı. E, iyi bir takımımız var. E, bu üç dört maçlık <clears throat> izlenimlerden edindiğimiz sonuç bu. E, Selim Hoca e, takımın başındaydı. E, iyi bir kamp dönemi geçirmiş e, takım. Bunu tespit ettik. E, ama tabii futbol sonuç oyunu. E, istenen sonuçlar belki de çok arzu ettiği şampiyonlukta e, ilk üç maç için beklenen hedefte, beklenen yerde olmadığı için bir kan değişiklik e, söz konusu oldu. Bu kan değişikliğinde de e, Sayın İsmail Elibol Başkanımız ve Yönetim Kurulu e, bizi aradılar. Böyle bir teklifte e, bulundular. Biz de e, ELİBOL Sandıklı takımı sancağını e, onurla, şerefle taşımak için bu göreve biz de talip olduk. E, gelişmeler bu şekilde.
Hocam şimdi e, şampiyonluk için ELİBOL SANDIKLISPOR e, yola çıktı. Onu gerek Onursal Başkan olsun, gerekse kulüp idarecileri olsun. E, şampiyonluk e, hedefi koydular kendilerine. Şampiyonluk olmasa da playoff, Sandıklı tarihinde ilk kez böyle bir şey istiyor. Bunu taraftar da istiyor, Sandıklı halkı da istiyor. E, devre arası özellikle yapılan transferler olsun ve takımın şu andaki mevcut futbolcular olsun. E, sizce e, yeterli mi hocam? Yeterli buluyor musunuz? üç maçtır e, izliyorsunuz ELİBOL SANDIKLISPOR'u. üç maçtır e, gözlemlerinizi e, dile getirebilir misiniz hocam?
Tabii şu dakikadan itibaren bizim yapılmış olan planlanmış kadro ile ilgili herhangi bir şey söylememiz, olumlu veya olumsuz, olumsuz bir şey söylememiz bize bir şey kazandırmaz. Ancak bu dakikadan itibaren elde, eldeki mevcut kadroyu en iyi şekilde hazırlayıp bundan sonrası, yani bundan sonraki durumlara bakacağız, önümüze bakacağız. Bu kadroyu en yüksek seviyeye, performansa nasıl çıkartacağız? Bunun planlarını yapacağız. Yalnız bir gerçek var.
Sandıklıspor iyi bir kadro, ışık veren bir kadro. Işık verdiği için de ben özellikle bu teklifi seve seve kabul ettim. E, tabii ki biz de şampiyonluğa inanıyoruz. Bunu başarabileceğimizi düşündüğümüz için buradayız.
E, peki hocam, son iki maçtır, son iki karşılaşmadır özellikle. Deplasmanda oynanan Orhan Gazi karşılaşması ve son hafta burada oynanan Sancaktepe karşılaşması. E, hakem taraftarın da çok büyük tepkisi oldu. Hakemlerin e, maçın sonucuna etki edecek yanlış kararları olduğu yönünde bir e, serzeniş var. Taraftardan olsun, e, spor severlerden e, ve diğer e, e, Afyon basınından takip eden arkadaşlar olsun. E, yani siz ne kadar kaliteli bir e, takım olursanız olun, ne kadar güzel futbol oynarsanız oynayın. Biz önceki yıllarda da bunu yaşadık hocam. E, hakemler hakkında, özellikle son iki karşılaşma hakkında son olarak neler söylemek istersiniz hocam?
Tabii ben farklı cepheden bakıyorum. Ee, seyirci gibi değil, bir teknik adam gibi bakıyorum. Futbolun içinden bir insan olarak bakmak da durumundayım. Ee, hakemlerin çok afaki hatalar yaptığını düşünmüyorum. Çünkü bu hakemler de burada aldıkları notlarla bir yukarısını e, hedefliyorlar. Daha iyi yerlerde daha iyi hakemler olmak istiyorlar. Bizler nasıl daha iyi takımlarda antrenörlük yapmak istiyorsak, daha hedefli, daha üst liglerde çalışmak istiyorsak, futbolcular daha yukarıda çalışmak istiyorlarsa hakemler de Süper Lig'de maç yönetmek istiyorlar, Avrupa'da maç yönetmek istiyorlar. Sonucunda onların yaptığı her hatada e, herkesten fazla inanın onlar üzülüyor. Bunu biliyoruz. Empati yapmamız lazım. Ama e, tabii göz yanılıyor, baktığın zaman yanlış görebiliyorsun. Bunu bilerek yaptıklarını düşünmüyorum. Doğal hatalar olduğunu düşünüyorum. E, ama biz oynayacağımız oyunla e, bazen hakemi de yenmek durumundayız. Rakibi de yenmek durumundayız. Yani e, zaten iyi bir takım olmak demek her türlü olumsuzluğa karşı sahada en iyi performansı gösterip galip gelebilmektir. Onun için biz hep hataları kendimizde arayacağız.
Hocam size ve ekibinize başarılar dileriz inşallah. Şampiyon oluruz veyahut da ilk beşte bitiririz. Allah utandırmasın hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte biz de e, Sandıklı halkının, e, Sandıklı taraftarının e, bizleri desteklemesini istiyoruz. Biz inşallah bu hafta Hacettepe maçı ile birlikte e, bir çıkış yakalamak istiyoruz. Oradan üç puanla dönmek istiyoruz. Eğer o üç puanı oradan kapıp gelirsek çok daha güzel günlere birlikte yelken açacağız gibi duruyor.
Başarılar hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, şu anda ELİBOL Sandıklıspor Genel Kaptanı Kadir Ünal'la birlikteyiz. Evet, e, Sayın Genel Kaptan, e, bir kan değişikliği oldu. Teknik heyette bir değişiklik oldu. Bir sürpriz oldu yani beklenmedik bir anda. E, kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Valla bildiğiniz gibi e, sezon başında e, Hakan hocamızla göreve başlamıştık. E, onun emekleri geçti takıma. E, sonra bir yol ayrımı oldu. E, daha sonra Selim hocamız geldi. E, onun ve ekibinin de emekleri oldu. Ama e, işte bazen e, gerek idari gerek teknik yönden böyle kararlar, böyle ayrılıklar oluyor. E, şimdi de Murat hocamız bizle beraber. E, İnşallah Sandıklı Spor için hayırlısı olur. E, hepimiz Sandıklı Spor'un e, ikinci lige çıkması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu kararların hepsi de bu yönde alınıyor. E, İnşallah aldığımız karar e, bizi yanıltmaz. Sandıklımıza, takımımıza hayırlı uğurlu olur diyorum.